Günaydın. Sen ne var? Günaydın. Mamanı verelim mi? Mama öncesi bak sana ne vereceğim. Gel. Gel. Al bakalım. Gel mamanı dolduralım. Maması da bitmiş. Hadi bakalım. Hadi. Hadi biraz sevgi. Hadi birazcık sevgi. Oyuncağınla oynayalım mı? Hadi bakalım. Tut bakalım. Tut bakalım. Tut. Tut. Sen bunu çok seviyorsun ama. Bak ne yaptı. Burayı mahvetti. Ben de önlem olarak bantla çektim. Dur bakayım. Hı. Tamam. Şimdi yine piklerin yanına geçeceğim. Çılgın gibi beni bekliyorlardır. Odada çok dağınık, görmeyin siz buraları, tamam mı? Bak. Buraları da görmeyin. Burada plaklarım var. Pikabım. Ve mini barda patron. Ne haber? Bak Zen, sakın alay etmiyorsun, tamam mı? Hayır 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 hayır. Ver. Tamam. Mamaları her şey bitmiş. Suyu da bitmiş. Şimdi onları dolduracağım. Zen, sen dışarı çık. Hadi dışarı çık. İşlerimiz var. Bakın. Nasıl duruyor ama. Şimdi. Çekil. Bu ve vitaminler için yaklaşık bir e, neydi bunun adı? Suluğa sekiz dokuz tane damla atmanız yeterli.
Şimdi suları tamam. Yoncalarını koyduk. Mamasını koyduk. Şimdi bir de sebzeleri kaldı. Sebzelerini koyduktan sonra bitecek. Hadi gidelim sebzelerini alalım. Zen hadi. Hadi. Hadi kızım.
Kapya biber C vitamini açısından çok önemli. O yüzden burada hemen keseceğim. Ben normalde direkt atıyorum üstüne. Bakın burada ne var? Şşt. Gel. Al bakalım. Al. Mini var biraz utangaç ama bakalım alacak mı? Mini var. Al bakalım. Bak. O almadı. Mamanın üstüne koyayım. O yer onu. Sen ne yapıyorsun? Çık. Çabuk. Bunları da atalım. Bakın kaptı hemen. Ağzına bak ağzına. Ağzını aç ağzını. <laughs> Daha tam kırmızılar olmuş. Senin ağzına bakayım. Gel bakalım. Dur tamam. Uy. Tatlılığa bak. Hadi. Yallah. Bugünlük bu kadardı. Çıkalım. Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev darmadağın ve akşama kadar evi temizlemekle uğraşacağım büyük ihtimalle. Akşam da yeni video çekeceğim ve çekeceğim konu da yavru kedilerin bakımı hakkında. Yani kesinlikle izlemenizi size tavsiye ediyorum. Şimdi ben evi toparlayıp siz bu arayı çok hızlı bir şekilde geçeceksiniz ama benim için çok uzun bir ara olacak. O yüzden akşam görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.